Herkese merhabalar. Football Manager iki bin yirmi ikide yine bir transfer ve profil incelemesiyle birlikteyiz. Öncelikle bir süredir bu konuyu yapmıyorduk. Çok fırsatım olmadı ama isteğiniz üzerine ve en güncel transfer Alios, Alioski olduğu için kısaca profiline bakacağız. Bu sezon ne yaptığına bakacağız ve iki bin yirmi üçte nasıl bir profille Football Manager'da karşımıza çıkabilir. Bunu, e, tabii öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir sezon simüle etseydin hocam, ilerletseydin hocam, bunlara katılmıyorum. Çünkü bu oyuncunun karşımıza çıkacağı tarih Football Manager iki bin yirmi üç olacak. Farklı profille çıkacak, farklı takımla çıkacak. Hoca farklı, durum farklı, oyun datası farklı. Bu etkenler çok fark edecek. Yani şu an simulate edeceğinle yeni sezonda kadronda Alioski'yi kullanacağın ikisi arasında çok fark olacak. Bu sebeple o ilerletmeyi mantıksız buluyorum. Tabii ki sadece oyun içerisinde bunu değil, yani hayatta da böyle bakarım. Bir oyuncu, şimdi fikrimi soranlar var. Gerçek anlamda da fikrimi açıklayayım. Evet, Alioski'nin kariyerine baktığında Leeds United'da ciddi anlamda bir kariyeri var. Ama ondan sonra Arabistan'a gidiyor. Arabistan'da hiç takip etmedim. Fakat Leeds United'da çok yönlü bir oyuncu olarak solda, bekte, sol kanatta, sol kanat bekte, yeri geldiğinde sağda oynamış bir oyuncu. Fakat oyuncunun da geçmişiyle günümüzü bir tutmayı da mantıklı bulmuyorum. Çünkü oluşan hayal kırıklıkları veya fazla abartmalar bundan kaynaklı. Ya bunun çok örneğini yaşadık. Falcao çok kariyerliydi ama gelirken üç atar bir sayar denilen Falcao, Fatih Terim Falcao gel oğlum gol atmamız lazım dediğinde inşallah atarsınız hocam diyerek geçirmedi mi sezonları? E dön Fenerbahçe'ye, Genk'teki Samatta nasıldı? Fenerbahçe'ye geldiğinde kola içen Samatta nasıldı? O yüzden bir oyuncunun geçmişine bakmak, skills videoları izlemek, yok işte profil fotoğrafı yapmak, öz abim benim, öz babam geliyor, aslan kaplan, bunlar boş şişirmeler. Tabii bu Alioski bazında konuşmuyorum, genel anlamda konuşuyorum. Bunun en yakın örneği benim gözümde Berisha'dır. Berisha gelmeden önce ligde attı, Avrupa'da attı, orada attı, burada attı, havada attı, karada attı ama sonra sakatlandı. Sezon öncesini kaçırdı. Dostlar, bir oyuncunun sakatlık dönüşü çok önemlidir. Sakatlıktan sonraki rehabilite süreci önemlidir. Yeni bir yere gittiğindeki uyum süreci önemlidir. Bakın Üstad Aykut Kocaman ne diyor? Her çiçekler her toprakta yetişmez diyor yani. Bir çiçeğin bile toprağını değiştirdiğinizde, saksısını değiştirdiğinizde solabilir. Şimdi bu adamı sen Arabistan'dan alıp Türkiye'ye getirdiğinde Jesus'la nasıl olacak? Takım kimyası nasıl olacak? Ortama nasıl ayak uyduracak? Ne kadar hazır, ne kadar değil, istenen sisteme ne kadar uyacak? İşin özünde bunlar var. Sen kalkıp da Leeds United'daki skills videolarını izlersen yanılırsın. Ya Berisha'nın tatildeki kaslı fotoğrafına bakıyor adam.
Başlatıyor tweetler atmaya. İşte Öz abim dönüyor, benim harika falan, bu sene bambaşka olacak. Çok be... Ya nesi belli? Nesi belli? Kim ne oynamış yani? Bu konulara çok tutuluyorum. Neyse daha fazla uzatmayalım. O yüzden önden fazla konuşmak iyi değil. Oyuncu gelsin, gözlemleyelim, artısını eksisini o zaman konuşalım diyor ve Alioski'nin profilindeki en önemli özelliğin zihinseli olduğunu görüyoruz. Zihinselinin bu kadar güçlü olması, çalışkanlık on dokuz ise bu adam o yüzden her yerde aynı mücadeleyi verecektir. Karar almasındaki zayıflık belki de en zayıf özelliklerinden biri. Öte yandan zıplamasının beş olması da çok komik. Herhalde zıplamaktan korkuyor diye oyuncu öyle bir şey yapmışlar. Dayanıklılık, çeviklik, hız, hızlanma fena değil. Özel yeteneği olması, çalışkan olması oyuncunun asıl takım içerisinde istenen rol ve görevi her türlü yerine getirmeye çalışacağını gösteriyor. Ama dediğim gibi nasıl bir görev verilecek ve ne kadarını yerine getirecek bunu göreceğiz. Kaleyi uzaktan yoklar, sert şutlar çeker, ofsayta yakalanmaz, ayağının dışını kullanır, kayarak hamle yapar. Yani birçok oyun karakteristiği de eklenmiş oyuncuya oyun içerisinde. Bunları kullanmak için özel talimatlarla kullandığınız mevkide verebilirsiniz. Tabii sol bek, sol kanat, sol kanat bek, sol orta saha, ofansif kanat, sağ kanat, hatta forvete bile bir turunculuk var. Antrenman verilse belki forvette oynar sıkıştığımızda Alioski. Öte yandan raporlara bir bakalım. Raporlarda yine birden fazla mevkide oynayabilmesi, takım için canla başla oynayabilen, yani benimsiyorsa kulübünü çok büyük mücadele verdiği gösterilmiş Futbol Menajer'de. Bakalım gerçek hayatta nasıl olacak ki, çünkü Fenerbahçe'nin böyle bir sol beke ve böyle bir mücadeleciliğe çok ihtiyacı var. Lider ruhlu olarak biliniyor falan filan. Yani genelde karakteristik özelliklerine vurgu yapılmış. Alioski'nin bilgilerine baktığımızda Arnavut pasaportu, İsviçre pasaportu ve zaten Makedonyalı üç tane pasaportu var. Sevdiği kişiler birçok arkadaşını eklemiş buraya. İtibar uluslararası iki buçuk yıldız. Şimdi Alioski'nin bu sezonki istatistiklerinden de size bir tık bahsedeyim. Mesela iki bin yirmi yirmi birde Premier Lig'de Leeds United'la, yani bir önceki sezon otuz sekiz maça çıkıyor. Gol ve gole katkısı çok az. Toplamda altı otuz sekiz maçta ama devamlılık açısından çok iyi. Ve bu otuz sekiz maçın yirmi yedisinde sol bek, beşinde sol kanat bek, birinde ön libero, birinde de sol kanat oynamış. Yani daha çok sol bek tercih edilmiş. Peki güncel sezonda ne yaptığını bakacak olursak, yani Arabistan'a gittikten sonra yirmi sekiz lig maçına çıkmış. Burada gol ve gole katkısı çok fazla olmuş. Yani dokuz asist altı golle oynamış. yirmi sekizde on beş gole katkıda bulunmuş. Öte yandan yirmi sekiz kez sol bekte oynamış. Yani bu işleri sol bekte yapmış. İyi bir sezon geçirmiş. Hazır bir şekilde, sakatlığı gözükmüyor. Bakalım geldiğinde o uyum sürecini ve bu gösterdiği performansı Fenerbahçe'ye aktarabilecek mi? Fenerbahçe'nin oyunuyla uyumlu olacak mı göreceğiz. Öte yandan bir şey daha bakalım. Şuradan tercihlerden, oyuncu özellik detaylarından Alioski'nin mevcut yeteneği yüz otuz. Maksimumu da yüz otuz dokuz yapılmış. Bunda bir yükseliş olacağını ben düşünmüyorum. Hem yaşı itibariyle ama, e, iyi bir sezon geçirdiği için de gerileme olmayacaktır. Belki düzenleme olur. Profildeki bazı rakamlar bir artarken bir düşer. Böyle bir dengeleme yapılabilir ama işte ya adamın zihinseli kuvvetliydi. Karşımıza bu şekilde ön plana çıkıyordu. Kalkıp da zihinseli düşürülmüş bir Alioski profili görmeyiz. Bunu demek istiyorum. Gizli özelliklerinden hırs, uyum, aidiyet duygusu bunlar çok yüksek. Sportmenlik diye bir şey yok arkadaşlar. Süreklilik on üç, bu da güzel. Onun üzerinde olan bu tip özellikler her zaman alttan alttan performansı etkileyen şeylerdir. Çirkeflik on altı, bolca kart bekliyor Alioski diyebiliriz. Önemli maç formu on iki, bu belki on beş on altı olsa çok daha tadından yenmezdi. Sakatlık eğilimi çok düşük. Gerçekten oyunda pek sakatlanacağını görmeyeceğiniz bir oyuncu. Yine çok yönlülüğü ön plana çıkmış. Mevki bazında asıl bölgesi yirmi puanın üzerinden yirmi ile sol kanat gösteriliyor. Sol bekte on sekiz, sol kanat bek on yedi, sol kanat ise on beş. İşin ilginç yanı aynı düzeyde de bir sağ kanat var on beş şeklinde. Oyuncuyu aldığınızda kanatlarda, sol bekte, sol bekin önünde, hatta sol açıkta da fazlasıyla verimli kullanabileceğinizi gösteriyor. Öte yandan sadece sol ayağını kullanabiliyor. Sağ ayağı protez. Evet, dediğim gibi yani bu özellikleri pek kaybetmeyecektir. Önde baskın olduğu özellikleri korunacak. Diğer özelliklerinde de pek düşüş olmaz. Karşımıza otuz yaşında çıkacak Makedonyalı Alioski Fenerbahçe için hayırlı olsun. Şöyle söyleyeyim, hiçbir şekilde verimli bir sol bek olmadığı için performansıyla bence zaten bir artı oluşturacaktır. Çünkü adam bir şekilde sol bek ve çok tecrübeli. E, bu benim şahsi yorumum. Yani üst düzey performans göstermese bile Alioski'nin idare eder performansı bile Fenerbahçe'nin uzun süredir olmayan bek ihtiyacında çok iyiymiş gibi bile gözükebilir. Bakalım, izleyelim, görelim. Alioski transferi Fenerbahçe'ye tekrardan hayırlı olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.